Ya Zeynep sen neredesin? Ya telefonlarını da açmıyorsun.
Faruk annem anlatmış ya sana.
Evet anlattı annen. Arkadaşı Emine fenalaştı dedi. Ya bu saate kadar ortada yoksun. Kalp krizi falan geçirdi herhalde Emine.
Faruk ben çok yorgunum. Biraz dinlensem iyi olacak lütfen.
Ne demek ya biraz dinlensem? Evlenme teklif ettiğim gün ortadan kayboluyorsun. Şimdi de biraz dinleneceğim mi diyorsun? Zeynep, ne oluyor? Senin benden sakladığın bir şey var. Bir yıldır her gün beraberiz. Böyle bir şey yaptığını hiç görmedim. Ya sen benim bu dünyada tanıdığım en düşünceli insansın. Böyle bir şey yapmazsın. O kadar insan senin için toplanmış, çekip gitmezsin. Ya böyle bir şey ben yapmış olsam hatta benden hesap sorarsın.
Faruk ben seni tanıdığım kişiyim.
Tamam. Biliyorum. Korktun değil mi? Parti zaten çok korkunç bir fikirdi. Sen hep söylersin ben sürprizleri sevmem diye. Ben de artık limitleri zorladım yani herkesin ortasında sana evlenme teklif ettim. Yüzüğü de ondan takmadın herhalde değil mi?
Faruk.
Biliyorum. Biliyorum düşüncesizlik ettim. Ama ne yapayım? Senden akıl almayınca böyle oluyor işte. Ben de korkuyorum. Yalnız değilsin yani. Ama biz birlikte hallederiz. Değil mi?
Kızım, nasıl oldu Emine?
Baba.
Ben mahalleye gittim.
Mahalleye mi? Emine...
Hayatım tatsız bir durum oldu. Anlattım ya sana Faruk Sakine durumunu. Nasılmış kızım annen?
Anne çok kötüler. Ev enkaz gibi. Sular kesik, yiyecek yemekleri yok, eşyaları satmaya başlamışlar. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Vallahi Zeynep'ciğim sen üzülme, derslerinden geri kalma diye senden sakladık ama biz annenlere çok yardım ettik. Senin annen daha geçtiğimiz yıla kadar bu evde çalışıyordu. Babanı defalarca işe soktum. Her defasında beni mahcup etti.
Evet.
Senin babanın ne kumarı bitiyor ne de içkisi. Her defasında hem kendini rezil ediyor hem de bizi rezil ediyor.
Babam tövbe etmiş, aylardır içmiyormuş, iş arıyormuş babam.
Bu kaçıncı tövbe acaba?
Annen haklı. Hiç öyle bakma. Senin baban adam olmaz.
Ya gerçekse? Kocaman adam ayaklarıma kapanıp ağladı.
Hı.
Gelme bu oyunlara Zeynep'ciğim, gelme. Senin baban çok iyi bir oyuncu.
Neden bu kadar katısınız? Tamam anlıyorum babama kızmışsınız ama annemin ne suçu var?
Annene de kızgınım ben. Kaç defa söyledim bırak şu adamı. Gel biz burada sana destek olalım diye. Yok bırakmıyor o adamı Zeynep. Bırakmıyor.
Annem babamla on beş yaşından beri evli. Sırf babamla evlenebilmek için ailesine karşı çıkmış. Aile diye bildiği tek kişi babam.
O baban da seni dipsiz kuyusuna çekmesin. Senin sorumluluğun değil onları kurtarmak. Annen de baban da yetişkin.
Tamam. Haklısınız. Ailem sizi fazlasıyla yormuş. Ama lütfen siz de beni anlayın. İkinci bir şans olduğuna beni siz inandırdınız. İzin verin de öz anne babama bu şansı vereyim. Lütfen.
Aa.